Sevgili Terazi Burcu, dengeyi dışarıda değil, içindeki sessizlikte bulursun. Dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalımıza hoş geldiniz. Ebced ilmi, harflerin sayı değerleriyle kaderin gizli yönlerini çözen, zamanın dilini okuyan bir sistemdir. Terazi gibi adalete, estetiğe ve uyuma duyarlı bir burç için Temmuz ayı dengeyi bozan her şeyi fark edip yeniden hizalanma zamanı olacak. Ebced şöyle der: hak ile yürü, haksızlık seni gölgeye çeker. Sevgili Terazi Burcu, hazırsan Temmuz iki bin yirmi beş için Ebced ve Havas ışığında detaylandırılmış yorumumu sunuyorum. İlk durağımız aile, kardeş, anne baba ilişkileri. Sevgili dostlarım, sevgili teraziler, aile içi adaletsizlik temalı duygular bu ay yüzeye çıkabilir. Buna hazırlıklı olun. Anne ya da babadan biriyle ilgili kırgınlıklar gündeme gelebilir. Veya onların yakınlarıyla ilgili. Sevgili dostlarım, kardeşle ilgili bir mal, miras, sorumluluk ya da kıyas hissi seni yorgun düşürebilir. Tavsiyem sessiz kalmak, adil olmak değildir. Duygunu doğru yerde, doğru sesle ifade et. Kendini korumasını bil. Ve karşı tarafın söyleyeceği her sorunun cevabı var sende. Bu ay kendini ezdirme kardeşim. Evet, geldik işsiz terazilere. Bu ay onları da unutmadık. Temmuz ayında özellikle sanat, hukuk, danışmanlık, insan ilişkileri, güzellik sektörü, kamu işleri ön plana çıkıyor sizin için. Enerjisi yüksek olan iş dalları bunlar size. Ve bunlara başarıyla başvurabilirsiniz ve başarı da elde edeceğinize inanın. Tabii sadece bunlara demiyorum, diğer dallara da, ama bunların ışığı daha yüksek size. on iki, önce altı, on iki, on dokuz Temmuz tarihleri başvuru ve görüşmeler için çok destekli, çok enerjisi yüksek günler bugünler. Bütün görüşmelerinizi, iş başvurularınızı bugünlere denk getirirseniz enerjisi size uygun olan günler bunlar. Ebced'e göre İsim titreşimin yüksekse bu ay başvurularda fark edileceksin. Öne çıkacaksın. Size zikir hazırladım bu konuyla ilgili. Ya Rezzak Ya Fettah sabahları dokuz defa okunmalı ve niyet etmeli iş için. Allah'ın isimleri biliyorsunuz bunlar. Onları dokuz defa okumalı ve niyet etmelisiniz sevgili dostlarım. İşveren teraziler. Bu ay sizi de, sizin de ebcedinize baktım. Terazi burcu olarak bu ay iş yerinde hakkaniyetli davranma sınavı ön planda olacak. Bir çalışan haksızlığa uğradığını düşünebilir. Arada kalırsan adaletten şaşma. Bunu sana öneriyorum. yirmi üç Temmuz sonrası yeni proje ya da müşteri fırsatı gündeme gelebilir sevgili dostum, sevgili patron, sevgili müdür. Ebced size bir mesajı var. Adalet terazine eğersen kazancın bereketi kaçar. Adalete dayalı durumla karşı karşıya kalacaksınız bu ay. Evet sevgili dostlarım, çalışan teraziler, sizleri unutmadık. Bu ay iş yerinde güzel gelişmeler var. Ama dikkat, göze gelme. Bu ayın göze gelme enerjisi çok yüksek. Nazar olmasın. on bir on yedi Temmuz arası sunum, iş teslimi, proje başlatma veya terfi talebi için çok uygun olacak. on bir ile on yedi Temmuz arası. Sevgili çalışan teraziler, müdürün ya da ekip liderinin gözünde yükseleceğin bir olay yaşanabilir bu ay. Buna hazırlıklı ol. Sana tavsiyem, göstermeden çalış, zamanı geldiğinde seni herkes görecek. Bu ay senin ayın. Evet, iş kurmak isteyen veya ortaklık yapmak isteyen teraziler. Bu ay ortaklık kurmak isteyen teraziler için dikkatli olunması gereken bir süreç. Çok dikkatli olun. Ortaklıkla ilgili net konuşmalar yapılmalı. Sözleşme imzalanmadan işe başlanmamalı. Bakın Ebced'de bir şeyler gördük ki söylüyoruz, iş yeri açmakta, ortaklık yapmakta acele etmeyin. yirmi Temmuz sonrası daha sağlıklı karar alınabilir.
Size bu güzel bitiyor. yirmi Temmuz sonrası daha sağlıklı kararlar alabilirsiniz. Veya sizi zedeleyecek, üzecek daha az olaylarla karşılaşabilirsin. Ebced'in uyarısı, içine sinmeyen iş dışarıda görünse de seni tüketir. Evli teraziler, sizin için uyumlu bir dönem. Ancak eşinizin eleştirilerine karşı daha esnek olmanız gerekiyor bu ay. İlişkisi olan teraziler, romantik sürprizler yaparsanız ilişkiniz yeniden canlanır. Maraton gitmeye başladı, uzadıkça da uzadı. dokuz Temmuz civarı kalpten konuşmalar sevgilinize etkili olacak. Size de zikir hazırladım sevgili dostlarım. Ya Vedüd on bir defa sabah, on bir defa akşam okuyacaksınız, zikredeceksiniz. Ve sizin için aşk enerjisi yüksek gün dokuz Temmuz. Evlenme teklif edebilirsiniz. Sevgilinize hoş şeyler alabilirsiniz bugün de. Göze girme zamanı. Bekar ve boşanıp ikinci baharı bekleyen bekarlar. Bu ay içsel dengeni sağlayan bir kişi hayatına girebilir. Hazırlıklı ol. Ancak bu kişiyle aranda sosyal statü ya da yaş farkı olabilir. Bu denge seni düşündürebilir. Bunu da iyi düşünmen gerekiyor. on yirmi iki Temmuz arasında tanışacağın biriyle kalpten bağ kurman mümkün ve uzun vadeli bir ilişki olacak bu. Bekarları unutmadım tabii, size de zikir hazırladım. Ya Vedüd, Ya Cemil her gece otuz üç her defa okunmalı, zikredilmeli bu. Ya Vedüd, Ya Cemil. Allah'ın isimleri bunlar. Bunlar hem kısmetinizi hem de sizi ön plana çıkaracak zikirler. Niyet ederseniz de daha güzel başarılar elde edersiniz. Sevgili terazi dostlarım, şanslı günleriniz altı, on bir, yirmi Temmuz. Bugünlerde ön plana çıkabilirsiniz. Bugünlerde evlenme teklif edebilirsiniz. İşle ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz. Bugünler sizin için enerjisi yüksek günler. altı, sekiz, on bir sayıları da sizin şanslı sayılarınız. Bugünlerde gelen haber, karşılaşma veya rüya seni kader yoluna yönlendirebilir. Bu saydığım günlerde bu bir şeylerin habercisi olduğunu unutmayın sevgili dostlarım. Bunu iyi analiz eden bir yakınınıza rüyanızı söylerseniz o size gerekeni söyler. Bulamadınız bana yazın. Ben onu çözümlerim. Genç terazileri unutmadık. Bu ay onları da ele aldık. Bu ayın mesajı onlara herkese hak ettiğini verirken kendini eksiltme diyor. Yani herkese ilgi gösterirsen kendine de ilgi göster. Sevgili genç kardeşim, hukuk, sanat, psikoloji, estetik, kamu görevi, sahne sanatları gibi alanlar senin yıldızının parlayacağı sahnelerdir. İş dallarıdır. Bunlarla işe başlayabilirsiniz. Sonra idealinizdeki işi bulacaksınız. Ama enerjisi yüksek işler bunlar. Üniversiteyi bitirdiysen eğer, okulu bitirdiysen bu iş dallarına yönelebilirsiniz. Sizinle uyum içinde olacak bu iş dalları. Ruhsal olarak da içsel dengen bozulduğunda doğaya çık genç kardeşim. Çiçeklerle konuş, suyla temasa geç, yüz, duş al. Su sana çok iyi gelecek. Sana tavsiyem gün doğarken beş dakika susarak güneş enerjini izle ve ya hadi zikriyle nefeslen. Bu sana çok iyi gelecek. Bu Allah'ın ismi ya Hadi ismi seni dinç tutacak. Doğru düzgün karar almanı sağlayacak bu Allah'ın ismi. Ve gelelim çocuğu olmayanlar. Bunlar çok yazdılar bana. Ebced'de bakar mısınız diye. Bu ay Temmuz ayında yer verdim size. Temmuz ayı doğurganlık açısından orta düzeyde ama umut vadeden bir süreç olacak. Enerjisi çok orta düzeyde. Doğa ve zihinsel rahatlama ve bedensel enerji dengesiyle desteklenirse sonuç alabilirsiniz.
Gebe kalmakta veya tedaviyle ilgili. Ama stres veya çok düşünme, çok sinirli haller, bunlar sizi engelleyecek maalesef. Ama özellikle on iki yirmi Temmuz arası bereketli günler bugünler ve bununla ilgili de sizin enerjinizi yükseltme amaçlı zikir hazırladım size Ebced'e bakarak. Ya Musavvir, Ya Halim, Ya Rahman. Bu iki, üç Allah'ın ismini on birer defa niyetle okunmalı. Allah'ım ne olursun sana yalvarıyorum. Bana eli ayağı düzgün, sağlıklı, sıhhatli, vatana millete faydalı bir evlat ver diye buna benzer dualarla, niyetlerle bu zikirleri on birer defa okuyun sabahları. Ve terazilerin genel sağlık durumuna da baktık Ebced'de. Böbrekler, idrar yolları, bel, omurga bu ay hassas bölgeler olacak sizin için. Bazı kişilerin bu konularda sıkıntıları olabilir. Aşırı tatlı ya da tuzlu tüketimi dengenin şaş-, şaşmasına neden olabilir. Tavsiyem, günde iki litre su, ada çayı veya nane çayı, ılık duş, lavanta yağı ile hafif bir masaj size şifa getirecek. Ebced'in sizin için çıkan e, tavsiyesi bu. Sevgili dostlarım, terazi burçlarının geneline zikir hazırladım Ebced'e bakarak. Sizlere zikir önerim Ya Adıl yüz dört defa bu ay senin koruyucu enerjin, adaletle konuş, adaletle yönel, adaletle yürü. Hem iç dengen hem kaderin bu zikri bekliyor olacak. Bu zikri yüz dört defa yapın. Özellikle size hazırlanmış, sizin burcunuza hazırlanmış bir zikirdir. Bunun faydasını da göreceksiniz sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalımız çok ama çok kısa sürede yirmi beş bin kişiye ulaştık. Ve bu sizlerin sayesinde oldu. Sevgili dostlarım, eşinize, dostunuza bizim kanalımızdan bahsedin. Beğeni yapmayan, Videomuzu sonuna kadar izleyip abone olmayan ama her ay izleyen müdavimlerimiz var. Bu müdavimler, lütfen size sesleniyorum. Abone olun, beğeni yapın. YouTube'dan istatistiklere bakıyorum. yirmi beş bin kişiysek yüz elli kişi, yüz elli bin kişi de dışarıdan seyrediyor. Sonuna kadar seyrediyor hem de. O sebeple lütfen emeğimin karşılığında abone olun, beğeni yapın. Ne kadar çok çoğalırsak YouTube bizi daha çok öne çıkaracak. Sevgili dostlarım, Allah'a emanet olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.